Köktürk Türkçesi ile beraberiz. Köktürk Türkçesi ya da Göktürk Türkçesi diyecek olduğumuzda nereye kadar gitmemiz lazım, nasıl gitmemiz lazım? Önce onun üzerinde bir değerlendirme yapalım. Biliyoruz ki Köktürkler özellikle beş yüz elli iki yılında kendi devletini kurabilmiş olan bir millettir. beş yüz elli iki yılından altı yüz otuz yılına kadar birinci Köktürk Kağanlığı, sonra bir esaret dönemi, sonrasında altı yüz seksen iki yılında kurdukları ikinci Köktürk Kağanlığı ve onun yıkılışı da yedi yüz kırk dört yılında ki özellikle Uygurlar tarafından yıkıldığını biliyoruz. Burada Köktürk Türkçesi diyecek olduğumuzda aslında daha geniş bir yelpazede düşünmemiz gerekiyor. Ama özellikle bu dönemde bu yazıtlar dikildiği için, ilk yazılı ürünlerimiz bu dönemde oluştuğu için bizim mevzu bahis yapacağımız konu Köktürk Türkçesi ve Köktürk dönemi olacaktır. Köktürk yazıtları ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde dikilmiştir. Bir kere bunu göz önünde bulundurmamız lazım. Evet, Köktürk Türkçesi diyecek olduğumuzda iki devlet aklıma gelmesi lazım. Ama asıl Köktürk yazıtları, yani başta Kültigin, Bilge Kağan, Tonyukuk yazıtları gelmek üzere bunların dikiliş zamanı ikinci Köktürk Kağanlığı. Yani altı yüz seksen iki yılından sonrası içindir. Bunu bu şekilde ele alacağız. Ee, ilk dönemde peki hocam bir şey yok mu? Evet, ilk dönemde de var. Bir Bugut yazıtım var. Özellikle Soğd alfabesiyle yazılmış. Üç tarafı Soğd alfabesi, bir tarafı Sanskrit alfabesi olmak üzere kaplumbağa esasına göre oturtulmuş bir Bugut yazıtımı söz konusu. Hatta bu yazıtta da ki daha sonraki Türk yazıtlarında da karşılaştığımız bir şeydir. Ee, özellikle kendi içerisinde e, kurttan, kurttan süt emen bir e, yavru misali şeklinde bir e, tasvir de söz konusudur. Bu yazıtta da bunu görebiliyoruz. Ayrıca bu yazıtın üzerinde e, Bumin ifadesini de ya da Köktürk ifadesini de görebilmekteyiz. Evet, Bugut yazıtı bu anlamda birinci Köktürk Kağanlığı döneminden kalan bir yazıttır ama Köktürk alfabesiyle yazılmadığı için biz yazılı tarihimizi oradan değil, ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde dikilmiş olan yazıtlardan itibaren alıyoruz. Bir de genel olarak şunu bilelim lütfen. Bu dönem için, özellikle Köktürk Türkçesi için Köktürk Türkçesi adı yanında Orhon Türkçesi, Bengütaş Edebiyatı, Tengrici çevredeki metinler, runik harfli metinler gibi isimlendirmelerinde yapıldığını biliyoruz. Bunu da bir kenara bu şekilde yazmış olalım.
Dedik ki asıl Köktürk yazıtları ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde yapılmıştır. Ama ama yazıtların içeriği peki neyi anlatıyor diye soracak olduğumda aman ha dikkat. Hem birinci Köktürk Kağanlığı dönemini anlatıyor atalarım diye, hem de ikinci Köktürk Kağanlığı dönemini anlatıyor. Yani ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde dikilmiş olması sadece orayı anlatacağı anlamına gelmiyor. İkinci Köktürk Kağanlığı döneminde dikilmiş olan bu yazıtlar atalarım diye bahsederek bu arada birinci Köktürk Kağanlığı dönemindeki siyasi olaylardan, gelişmelerden de bahsetmiştir. Bu şekilde onların öyküsünü ele almıştır, siyasi ve kültür tarihini anlatmıştır deyip bir şekilde bunu ek bilgi olarak bir kenara yazacağız. Bu şekilde e, hani e, bir değerlendirme, bir yorum yapmam gerekirse diye söylüyorum. Bu bağlamda yapmam gerekirse diye söylüyorum. Şimdi ilk yazılı belgeler Köktürk Kağanlığı döneminde e, elde edildiği için ya da oluşturulduğu için yazılı tarihi de oradan itibaren başlatıyoruz. Doğrudur. Peki hocam öncesinde Türklere ait, yani Türklerin oluşturduğu bir yazı sistemi ya da bir eser söz konusu değil mi? Maalesef değil. Ama tarihi kaynaklarda geçen ifadeler var. Örneğin Nirvanustura denen bir eserden bahsediliyor ki Taspar Kağan döneminden bahsediyoruz. Birinci Köktürk Kağanlığı döneminde o eser elimize ulaşmış değil. İştemi Yabgu biliyorsunuz Köktürk Kağanlığı'nın batı tarafını yöneten bir kişidir. Onun e, bir mektup yazmasından bahsediliyor Bizans kaynaklarında. İskit harflerine benzer bir tane mektup var. İşte ticaret amacıyla oraya gönderilmiştir şeklinde bir ifade geçiyor. Ama o mektup şu an elimizde olmadığı için biz yazılı tarihi oraya kadar götüremiyoruz. Yazılı tarihi o zaman ne zamandan itibaren başlatıyoruz? İkinci Köktürk Kağanlığı döneminde ilk yazılı belgelerden itibaren başlatıyoruz. Köktürk harfli yazıtlar. Lütfen başlığa dikkat edelim. Köktürk harfli yazıtlar. Bu şu anlama gelmesin. Sadece Köktürk döneminde dikilmiş ya da yazılmış bir yazı olmuş da bitmiş maşallah gibi bakmıyoruz olaya. Bu yazı ikinci Köktürk Kağanlığı döneminde kullanıldığı gibi Köktürkler yıkıldıktan sonra da bir gelenek olarak, boy insan kültürü olarak, geleneği olarak devam etmiştir. Nerede devam etmiştir? Mesela Uygurlar döneminde devam etmiştir, Kırgızlar döneminde devam etmiştir ya da muhtelif bölgelerde ya da coğrafyalarda devam etmiştir. O yüzden biz başlığımızı genel düşünmek zorundayız. Başlığımız Köktürk harfli yazıtlardır. Köktürk harfli yazıtları da kendi içerisinde şu dönemde dikilenler, bu dönemde dikilenler diye ayıracağım. Bu bağlamda ilk başlığım Köktürk döneminde dikilmiş olan Köktürk harfli yazıtlardır.
Köktürk döneminde hocam hangi Köktürk harfli metinler, yazıtlar ya da yazmalar söz konusu? Hoş yazma yok bu dönemde. Yazıtlar söz konusu. Önce onlardan bahsedeceğiz. Birincisi Köktürk dönemi. Bir kere önemli bir soru olarak da karşına çıkabilir ki biliyorsunuz Ö S Y M ara ara ilkleri de takıyor ya da ilk şeyleri de sormayı seviyor. Bu anlamda da bir başlık gibi düşünebilirsiniz. Köktürk harfli ilk yazıt Çoyren yazıtıdır. Kimi kaynaklarda Çoyr, kimi kaynaklarda Çoyren biçimiyle karşınıza çıkabilir. Kimi tarihçilere göre altı yüz seksen yedi, kimilerine göre altı yüz seksen sekiz ya da altı yüz doksan iki aralığında bir tarihte dikildiğinden bahsedilir. Hadi tarih çok önemli değil diyelim. Hani önemli tabii ki İkinci Köktürk Kağanlığı döneminde dikildiğini bir kere bize gösteriyor. Ama hani tam tarih olarak belki önemli değil ama bu civarda dikildiğini biliyoruz. İçeriğine bakacak olduğunda bir kere bir Köktürk beyinin İlteriş Kağan'a katılmasını anlatan bir eserden bahsediyoruz. Bir asker, asker olmak isteyen birisi ya da Köktürk bey, e, hanedanlığına ya da e, bir e, İlteriş Kağan'a, derleyen toplayan İlteriş Kağan'ımız vardı ya, İlteriş Kağan'a katılmasını anlatan bir eserden bahsediyoruz. Sadece altı satırdan oluşuyor. Ama altı satırdan oluşması onu önemsiz kılmıyor. Bir kere, bir kere Türklerin tarihindeki ilk yazılı belge olması bizim için önemlidir. Bu anlamda Çoyren yazıtını bir kenara yazıyoruz. Peki hocam sonra sonrasında on gün yazıtından bahsedebiliriz. Yani İkinci Köktürk Kağanlığı döneminde sadece Kültigin, Bilge Kağan, Tonyukuk yok. Dikkat ederseniz başka yazıtlarımız da var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunların ikincisi olarak bahsettiğim on gün yazıtıdır. yedi yüz yirmi civarında dikildiğini tahmin ettiğimiz bir eserdir. Moğolistan'daki On Gün Irmağı'na yakın bir yerde bulunduğundan da bu ismi vermişlerdir On Gün yazıtı şeklinde. Ha ilk defa, ilk defa bunun yazılı metinlerini bize Radloff yayınlamıştır. on dokuz satırdan meydana gelen bir yazıttan bahsediyoruz. Yazıt İşbara Tarkan adına dikilmiştir. Hani bazen belirleyici bilgi olarak bu da sorulabilmektedir. Bunu bilsek yeterlidir. Gelelim Költigin yazıtına. Költigin diyecek olduğumuzda ki yedi yüz otuz iki yılında dikilmiş üç önemli abideden bir tanesidir kendisi. Ha, özellikle ama özellikle birinci Köktürk olarak da anılır. Kendi ismi olarak bakacak olduğunuzda. Hani bu eserlerin başka isimlendirmeleri de söz konusu oluyor. Bu eserin diğer bir ifadesi birinci Köktürk olarak ifade edilir. Birinci Köktürk Devleti'nden bahsetmiyor. Birinci taş anlamından bahsediliyor. Bunu bu şekilde ele alıyoruz.
Ve e, Kültigin yazıtının aslında Türk Edebiyatı'nda sanatlı dille yazılmış ilk yazıt olması bizi bir kere hani farklı bir konuya götürür. Nasıl yani hocam? E, sanatlı derken e, edebiyat mı yapmışlar? Yok, tam olarak bir edebiyattan bahsetmiyoruz. Ama metnin içerisinde siyasetname özelliği olarak bakacak olduğunda, kullanılan söz sanatlarına bakacak olduğunda, atasözlerine bakacak olduğunda bu anlamda edebiyatımsı bir özellik söz konusu olur. Bu anlamda bir sanatlı bir dille yazılmış ifadesini kullanıyoruz. Bu yazıtın bir yüzü Çincedir. Bir kere e, Kültigin öldükten sonra Çin'de o dönem içerisinde de araları iyi olduğu için ya da siyaset gereği bu balbal taşını, yani Kültigin adına dikilen bu balbal taşın aslında Çinliler tarafından gönderildiği de söylenmektedir. Çinliler göndermiş, o zaman işte Bilge Kağan kendi kardeşi adına bu yazıtın üstüne o yazıları yazmıştır, dikmiştir şeklinde bir muhabbetten bahsediyoruz. Onun haricinde bir kere bu yazıtı kim yazmıştır diye bir soru söz konusu olabilir. Yolluk Tigin. Yolluk Tigin bunun ilk bitikçisidir, yazıcısıdır. Bakın, yazması demek buradaki ifadeleri onun yazdığı anlamında değil. Bu yazı işini, yani yazma işini gerçekleştiren kişi anlamında ele almamız gerekiyor. Yolluk Tigin bunun bitikçisidir, yazıcısıdır. Ama asıl burada ifadeleri kullanan kişi Bilge Kağan olarak, o diktirdiği için Bilge Kağan olarak ele almamız gerekiyor. Yazıtta konuşan da zaten bu anlamda Bilge Kağan olacaktır. Bilge Kağan çünkü o bu eserin sanatını ya da icrasını, içeriğini oluşturuyor. Bu anlamda söylüyorum, düşünüyorum. Birinci dönemdeki özellikle Saadet dönemini anlatıyor. Köktürk Kağanlığı'nın birinci dönemi için söylüyoruz. Çin'e esir düşme hikayelerinden bahsediyor ki esaret dönemi bahsetmiştik. Hani altı yüz otuz ile altı yüz seksen yıllar arasında Köktürklerin bir esaret dönemi olduğunu söylemiştik. Bu anlamda bir de Köktürk Kağanlığı döneminde Kültigin'in yaptıklarından bahsediyor. Onun kahramanlıklarından bahsediyor ki yazıt onun adına dikildiği için böyle bir şey olması da normaldir diyoruz. Gelelim İkinci önemli yazıta, Bilge Kağan yazıtına. yedi yüz otuz beş yılında dikildiği, e, dikildiğini düşündüğümüz bir eserden bahsediyoruz. İlteriş Kağan'ın oğlu ki Kültigin'in de ağabeyi olan bir kişiden bahsediyoruz. on dokuz yıl boyunca kağanlık yapmış olan bir kişidir. Ha, ama bu adamın ayrıca önemli bir özelliği var. Şair özelliği var. Ya da ne bileyim yazı, e, yazar özelliği var. Şairden ziyade pardon. E, sanatlı bir söyleyişe sahip olan bir hükümdar özelliği söz konusu. Bu anlamda hitabet sanatının ilk büyük ismi diyebiliriz. Ki e, Dediğim gibi Kültigin anıtının da konuşucusu o olduğuna göre, asıl yazıcısı, fikri oluşturan kişi o olduğuna göre demek ki Türk hitabet sanatının ilk büyük ismi diyecek olduğunda, sana böyle bir soru gelecek olduğunda doğrudan Bilge Kağan'ı ele alman gerekiyor ya da onu düşünmen gerekiyor. Ee, bunun, bu yazıtın, yani Bilge Kağan'ın yazıtının içeriği ile aslında Kültigin'in içeriği neredeyse aynı. Zaten birbirinin devamı olan bir hikayeyi anlatıyormuş gibi gidiyor yazıt. Yani birbirinin tamamlayıcısı olan bir yazıttan bahsediyoruz. Çok az bir kısmı Kültigin'in ölümünden sonraki olayları anlatır. Ee, yine e, Kültigin yazıtında olduğu gibi Bilge Kağan anıtında da bu arada Batı yüzünde Çince yazıların söz konusu olduğunu biliyoruz. Ve Türk halkına yine seslenen, yani konuşan kişi yazıtta Bilge Kağan, bir de bunu biliyoruz. Bunu ele almamız gerekiyor. Hazır buradayken hani üzerinde yorumlama yapmak gerekirse diye söylüyorum. Hani soru mantığı için söylüyorum bunu. Ee, aşağıdakilerden hangisi çift dilli bir eserdir, değildir gibi bir soru gelecek olduğunda burada düşünmemiz gereken olay şu. Kültigin'in ve Bilge Kağan anıtlarının özellikle bir yüzü Çince yazılmış. Ya da şıklarda diyelim ki Bugut yazıtını da aldı, bir yüzü diyelim ki Sanskritçe yazılmış. Hani bu anlamda sorularda, çeldirici sorular da gelebiliyor. Bunu da lütfen göz önünde bulunduralım. Yine Köktürk harfli, Köktürk döneminde Köktürk harfli yazıtlarla devam ediyoruz. İye Aşete yazıtı burada bahsedeceğimiz yazıtlardan bir tanesidir. Tahminen yedi yüz yirmi dört yılında oluşturulmuş olan bir yazıttır. on satırdan oluşan bir yazıttır. E, Tamgan Tarkan adıyla bilinir. Altun Tamgan Tarkan adıyla da bilinir. Bunu bu şekilde bilmemiz yeterlidir. Gelelim diğer bir önemli yazıt, e, Türk tarihindeki önemli üçüncü yazıt diyecek olduğumuzda Tonyukuk yazıtı aklımıza gelmesi gerekir. Vezir Tonyukuk'tan bahsediyoruz. Bir kere Türk devlet yapısına uzun süre yön vermiş, hizmet etmiş bir kişiden, bir başvezirden bahsediyoruz. Başkomutandan bahsediyoruz. Ee, uluslararası literatürde Tonyukuk yazıtının adı farklı şekilde karşınıza çıkabilir. Bayın Sokto, Bayan Çokto diye de çevirenler vardır. Tonyukuk yazıtının diğer adıdır. Bayın Sokto ya da Bayan Çokto şeklinde ifadelerle karşımıza çıkabilir. Yazıt dört çeperi iki taştan oluşur ve yukarıdan aşağı doğru yazılmıştır. Yazıt da Tonyukuk yaptığı işlerden dolayı kendini aslında övmektedir.
Ya esasında aslında Tonyukuk yazıtlarıyla, Tonyukuk yazıtı ile Bilge Kağan Kültigin yazıtlarını karşılaştıracak olduğumuzda ikisi farklı üsluplarda ve tarzda ilerler. Hatta birbirine böyle atışma şeklinde bir yazı mantığı ya da bir içerik mantığı görürüz. Çünkü e, biz tarihten biliyoruz ki zamanında Tonyukuk ile Bilge Kağan Kültigin kardeşlerin arası açılmıştır. Ki Bilge Kağan e, Tonyukuk'un damadı olmasına rağmen bu şekilde bir açılım söz konusu, daha doğrusu açıklık söz konusudur. Çünkü Tonyukuk zamanında Kapgan Kağan'ın oğlunu örneğin desteklemiştir, bunları desteklememiştir, araları açılmıştır. O yüzden Tonyukuk yazıtında bahsedilen olaylar başka, Kültigin Bilge Kağan anıtında bahsedilen olaylar başkaymış gibi görünür. Daha doğrusu bu yazıtlarda birbirlerinin isimlerini geçirmezler. Tonyukuk kendi başına demek ki almış, bu yazıtı diktirmiş gibi düşünmemiz gerekiyor. Ama bu yazıtın ayırt edici özellikleri var. Bir kere bu yazıta bakacak olduğumuzda Türk hatıra türünün, lütfen dikkat, hatıra türünden bahsediyoruz. Diğer yazıtlar daha çok hitabet ya da nutuk tarzında, siyasetname tarzında sadece ilerlerken bu daha çok hatıra türünde ilerleyen bir eserdir. O yüzden hatıra türünün ilk temsilcisi kimdir diye soracak olduğumda aklımıza doğrudan Tonyukuk'un gelmesi gerekir. Ha, bir de üslup farklılığının ayrı olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekir ve daha ciddi seçkinci ifadelerin olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekir. Yani özetle Tonyukuk anıtı diyecek olduğumuzda bir, hatıra türünde yazıldığını göz önünde bulunduruyoruz. Bu anlamda ilk Türk tarihçisi anlamında ele alacak olduğunuzda Tonyukuk olması gerektiğini anlıyoruz. Seçkinci, ciddi, e, devlet düzenini anlatan ifadelerin olduğundan bahsediyoruz. Bu anlamda Tonyukuk yazıtı ya da Bayınçokta yazıtı diğerlerinden ayrılır diyoruz. Yine Köktürk harfli yazıtlar ve Köktürk dönemi diyecek olduğumda İhe Nur yazıtından bahsedebilirim. İhe Nur yazıtı küçük altı satırdan oluşan bir yazıttır. İsim olarak bilmemiz yeterlidir. Kölü Çör yazıtından bahsedebiliriz. yedi yüz on dokuz ya da yirmi üç arasında dikildiğini düşündüğümüz bir yazıttır. Özellikle Orta Moğolistan'da İhe Öşötü denilen yerde bulunduğu için bu ismi, e, Kölü Çör ismi İhe Öşötü olarak da karşımıza çıkabilir. E, Köktürklerin ünlü devlet adamlarından biri olan Tarduş İşbara Kölü Çör'ün e, anısına dikilmiş olan bir yazıttır. yirmi dokuz satırdan oluşur. Beş Balık Savaşları hakkında bilgi verir.
Handigay yazıtı denen bir yazıt da bulunmuştur ki çok sonradan bulunmuş. Handigay Dağı civarında dört satırlık bir metinden bahsedebiliriz. Bunu bir kenara yazalım aynı şekilde. Bir de Hoytü Tamir yazıtından bahsedebiliriz. Bu yazıtın diğer yazıtlardan farklı olarak e, boya kaidesiyle, boya ile yazılmış olmasını göz önünde bulundurmamız lazım. kırk iki satırdan oluşan bir yazıttır ve yazıtın dikildiği tarih tartışmalıdır. Kimisi der ki Uygur dönemine denk gelir, kimisi der ki Köktürk dönemine denk gelir. Ama yapılan son çalışmalar özellikle bu yazıtın Köktürk dönemine ait olduğuna dair bilgilerdir. Bir de bu yazıtın siyasi tarih bakımından Türk işlerle yapılan savaştan bahsetmesi önemlidir. Köktürk dönemi e, yazıtlarını bu arada çok bitik diye kodlayabilirsiniz. Çok bitik diyecek olduğumuzda Ç, Çoyren yazıtı, O, Ongin yazıtı, K, Kültügin yazıtı, e, bitik B'si Bilge Kağan yazıtı, İ H Aşete yazıtı, Tonyukuk yazıtı, İ H Nur yazıtı, K, Kölüçör yazıtı, ayrıca H, Ho diye ekleyebilirsiniz. Handigay ve Hoytü Tamir diye aldığınız zaman Köktürk döneminde Köktürk alfabesiyle yazılmış olan yazıtları bir kenara almış olursunuz. Köktürk harfli yazıtlar sadece Köktürk döneminde kullanılmamıştır. Aynı zamanda Uygur döneminde de kullanılmıştır. Yani Köktürk devlet olarak yıkılmış, yerine Uygurlar gelmiş ama Uygurlar döneminde de kimi Köktürk beyleri ya da o soydan, o gelenekten gelen insanlar da bu harfleri, bu yazıyı kullanmaya devam etmişlerdir. O yüzden Uygur döneminde kullanılan Köktürk harfli yazıtlar diyoruz. Uygur döneminde kullanılan e, Köktürk, daha doğrusu e, dikilen e, ve yazılan eserler hangileridir diye bakacak olduğumda örneğin Tariyat yazıtı karşıma çıkar. Tariyat yazıtı Uygur Kağan'ı Moyunçor tarafından dikilmiş olan bir yazıttır. Üç parça halinde otuz satırdan oluşan bir yazıttır. Tez yazıtı bunlardan bir tanesidir. yirmi iki satırdan oluşan yine Mayonçor tarafından diktirildiği tahmin edilen bir yazıttır. Somon Servey yazıtı yedi satırdan oluşan ve özellikle Soğukça'da metin barındıran bir yazıttır. Bunun ayırt edici tarafı bu. Karabalasagun yazıtı diyecek olduğumuzda aslında üç parça halinde karşımıza çıkan bir yazıt bütünlüğüdür. Karabalasagun bir, iki, üç şeklinde de isimlendirmesi söz konusu olabilmektedir. sekiz yüz on yılında dikildiği tahmin edilen bir eserdir. Çince, Türkçe ve Sokça olmak üzere üç dille yazılmış olan bir eserdir. Bunu da göz önünde bulunduralım.
Şine Usu diyecek olduğumuzda iki parça halinde olan yazıt Uygur yazıtlarının en büyük niteliğindedir. Yapı olarak söylüyoruz. elli, elli bir satırdan oluşmaktadır. Yine Mayon Çor adına dikilmiştir. yedi yüz kırk ile elli dokuz yıllar arasında dikildiği tahmin edilmektedir. Bu yazıtın ayırt edici olan özelliklerinden bir tanesi kitabınızda geçmiyor olabilir. Ee, Kıpçak adının da ilk defa geçtiği kaynaktır. Kıpçak adının ilk defa geçtiği kaynak Şine Usu kaynağıdır. Ki diğer adı da hep Mayon Çor olarak gelir bu eserlerin ama ayırt ediciliği Şine Usu şeklindedir. Suci yazıtı diyecek olduğumda on bir satırdan oluşan yazıt Boyla Kutluk adına dikilmiştir. Arhanim diyecek olduğumuzda üç satırdan oluşan, sadece üç satırdan oluşan bir yazıttır. Gürbalcin diyecek olduğumuzda üç satırdan meydana gelen yine bir yazıttır. Somontes diyecek olduğumuzda tek satırlı bir yazıttır. Mutrin Temtek tek bir kelimeden oluşan bir yazıttır. Ha ya hocam şunu söyleyebilirsiniz, Allah aşkına tek bir e, kelimeyi barındırıyor, barındırıyor diye bize bunu eser olarak yazdırmaya mı çalışıyorlar? Valla o dönemde ilk olması, e, daha doğrusu yazılı tarihin daha yeni başlıyor olması, belli bir dönemi yansıtıyor olması demek ki onu önemli kılıyor ve bizim de bunları bilmemiz gerekiyor. Juanguan yazıtı manzum bir metindir. Yine bu dönemde ele alınmış olan bir metinden bahsediyoruz. Ulamgom diyecek olduğumuzda Ötüken Uygurlarından kalma bir yazıttır. Yani Ötüken civarında yaşamış olan Uygurlar bu yazıyı kullanmışlardır. Onlardan kalan bir yazıttan bahsediyoruz. Kızılkum adıyla da bilinir. Soğd alfabesiyle yazılmış tek Uygurca metindir de diyerek de düşünebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar özellikle göz önünde bulundurulması gerekiyor. Biz ayrı bir sınıf olarak verdik ama ırk bitik de aslında Uygur döneminde dikilmiştir. Yazma olması bakımından Talat Tekin tarafından ayrı bir sınıfta değerlendirilmiş. Biz de onu ayrı bir şekilde ele alacağız. Bir de bir not düşelim. Uygurlar Köktürk alfabesi için ya da Köktürk yazısı için şu ifadeyi kullanmışlardır. Bin yıllık, on bin günlük yazı ifadesini kullanmışlardır. Hani Ö S Y M ola ki şöyle bir soru sorarsa, dese ki Uygurların on bin günlük ya da bin yıllık yazı olarak nitelendirdikleri yazı hangisidir diye sorarlarsa sakın ha sakın e, Sok'tan bahsetmiyordur, Brahmi'den bahsetmiyordur, Mani'den bahsetmiyordur. Aslında tam olarak Köktürk alfabesinden, yazısından bahsediyordur. Uygurlar bu ifadeyi kullanmışlardır Köktürk alfabesi için, yazısı için. Dedik ki Köktürk harfli yazıtlar sadece Köktürkler döneminde değil, başka yerlerde, başka şekillerde de kullanılmış. Bunlardan bir tanesi de Kırgız dönemidir. Kırgız döneminde yazılmış olan eserlere biz Yenisey Yazıtları diyoruz. Yenisey yazıtları dediğimiz ne hocam? Ee, bir kere dokuzuncu ve onuncu yüzyılda yaşamış, Kırgız döneminde yaşamış Köktürk beylerinin olduğunu düşünüyoruz. Bu Köktürk beyleri gelenek olarak öldüklerinde mezar taşı yaptırmışlardır ve bu mezar taşının üstüne de aslında kendi yazı geleneğini yani Köktürk alfabesini kullanmışlardır. Hatta Yenisey yazıtları ilk bulunduğunda ilk Köktürk harfli yazıtlar bunlardır diye öne sürüldü ama sonra sonraki dönemlerde karbon çalışmaları bize gösterdi ki Yenisey yazıtları dokuzuncu onuncu yüzyılda Kırgız döneminde Köktürk beyleri tarafından dikilmiş olan yazıtlardır. İrili ufaklı mezar taşları biçimindedir ki bu yazıtlar hakkında Çin yıllıklarında da bilgi geçer. Tarihi Cüangüşa'da, Cüveyni'de de bilgi geçer ve aslında tarihi olarak haberdar olduğumuz eserlerdir. Strahlenberg'in ilk defa bilim dünyasına duyurduğu e, yazıtlardır ki bilim dünyasının ilk defa dikkatini çeken yazıttır. Bu anlamda şöyle bir soru olacak olduğunda da dikkat etmemiz gerekir. Köktürk harfli yazıtları modern anlamda ilk bulan bilim adamı kimdir dediğinde, bak Ohri Abidelerini demiyorum doğrudan, Kültigin Bilge Kağan demiyorum. Köktürk harfli metinleri ilk defa bulan anlamında söylüyorum. O da Yenisey yazıtlarıdır. Bu anlamda önemli yazıtlardır. İnceleme ya da araştırması devam eden eserlerdir. Yenisey yazıtları diyecek olduğumuzda. Bundan sonra Yenisey yazıtlarından sonraki dönemde Talas yazıtlarından bahsedersek e, iyi olur. Talas yazıtları özellikle Batı Türkistan bölgesinde bulunmuş olan Köktürk harfli metinlerdir. Talas Irmağı vardır biliyorsunuz. Onun kenarında aslında bulunmuş olan yazıtlardır. Bunların en önemli aslında bulunmuş yazılış düzeni bakımından diğerlerinden ayrılmasıdır. Talas yazıtlarında satırlar yukarıdan aşağıya ve sağdan sola biçimiyledir. Diğerlerinden farklı olarak yani yazma biçimi söz konusudur. Ee, bir de Talas yazıtlarında farklı yazı e, harflerinin çeşitlerinin olduğunu biliyoruz. Bunu göz önünde bulunduralım. Ve yirmi satır, yirmi bir satırdan oluşan bir metinden de bahsedelim bu dönem içerisinde. E, bu anlamda Köktürk dönemine ait olup olmadığı hani kesin değil ama en eski yazıtlar olduğu kabul edilen yazıtlardandır. Talas yazıtlarını bilmemiz gereken tarafı yazılış düzeni ve Talas Irmağı kenarında bulunmuş olan yazıtlar şeklinde sınıflandırırsak daha mantıklı olur. Bir diğer bölüm Doğu Türkistan yazmalarıdır. Onun içerisinde de az önce bahsettik, en önemlisi ırk bitik yazıtıdır.
Bir kere yazıt değil, yazmadır. Pardon, bunu ele almamız gerekiyor. Bir kere yazıt değil, Doğu Türkistan yazmaları şeklinde bir sınıflandırmadan bahsediyoruz. Bu da demek oluyor ki Köktürk harfleri bu arada sadece taşa yazılmış yazıtlar değil, aynı zamanda kağıda da yazılmış. Bunun içerisinde birçok yazma var ama en önemlisi Irk Bitik'tir. Irk Bitik bir fal kitabıdır. yüz on dört sayfadan oluşur ee, ve Türklere ait olan bir özelliği gösterir. Ee, birçok özelliği barındırır daha doğrusu. Ee, kendi içerisinde altmış beş paragraftan oluşan bir kitaptan bahsediyoruz. İşte Ança Bilink, e, yap, e, Edgü ol, Ança Bilink, Yablak ol şeklinde ifadelerle biten e, fal ifadelerinden bahsediyoruz. Türk tarihi açısından önemli bir eserdir. Bunu göz önünde bulunduralım istiyorum.